Delibaş Hukuk ve Danışmanlık Bürosu açıldı. Avukat Şule Delibaş yeni ofisin açılışında gelen konuklarla tek tek ilgilendi. Alsancak Mahallesi Talatpaşa Bulvarı'nda açılan ofisin açılış görüntüleriyle şimdi sizleri baş başa bırakıyoruz.
'Cause all night long, I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. You know you drive me crazy. I wanna love you, baby. I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby.
Evet, Alaaddin Delibaş'la birlikteyiz. Evet, kızınız bugün büroyu yeniledi. Ben duygularınızı almak istiyorum Alaaddin Bey.
Vallahi bütün dostlarımıza beraber hep buradayız. Mutluyuz, sevinçliyiz her şey. En mutlu günümüz. Bu kadar yani.
Evet, burada bulunan Denizlilere var mı bir mesajınız?
Denizleri yani çok seviyoruz. Çallı, Selcenlileri daha çok seviyoruz. Yani bekliyoruz yani.
Bekliyoruz burayı, değil mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Sevgili Egeyön TV izleyenleri, şimdi Şule Hanım'ın annesi Zeliha Hanım'la birlikteyiz. Evet, kızınız yeni ofise geçti. Duygularınızı almak istiyorum.
Çok memnunum, gurur duyuyoruz kız evladımla.
Evet. Peki bu mesleği seçmesinde siz mi faktör oldunuz, baba mı faktör oldu yoksa kendisi mi seçti?
Kendi seçti.
Öyle mi?
Kendi istedi.
Sizden herhangi bir şey olmadı.
Yok yok, kendilerine bıraktık zaten mesleğini.
Evet.
İstedikleri mesleği daha iyi oldu.
Peki buradan Denizli hemşerilerinize var mı söylemek istedikleriniz, buraya gelmeleriyle ilgili vesaire bir mesajınız var mı?
Herkese çok selamlar.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Evet, Şule Hanım'ın ablası ve abisiyle birlikteyiz şimdi de. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Şebnem ben, ablasıyım.
Şener, ben de abisiyim.
Evet, öncelikle ablanızın o zaman mikrofonu ona uzatalım, duygularını alalım. Sonra da size dönelim Şener Bey, buyurun.
Ben daha önce de hep başarılı olduğunu bildiğim için yine başarılı olacağından eminim. Her zaman başarılı olmasını diliyorum. Tebrik ediyorum kendisini. Hayırlı uğurlu olsun yeni iş yeri de. Çok mutluyuz, çok kalabalığız şu anda.
Evet.
Tebrikler diliyorum.
Annenize sordum ama sizden de bir cevap almak isterim. Bu mesleği seçmesindeki en büyük faktör ne?
Kendi isteğiydi, inandı, başardı.
Çevresinde hiç etkileyen olmadı mı?
Ya daha önce bir tanıdığımız olmadı aslında hani hukukçu olarak.
Evet. Kendi direkt.
Belki evet ilham almıştır, olmuştur, başardı, evet.
Bir yerden. Evet. Hemen Şener Bey'e dönüyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Bence tarz olarak her zaman kendisinde bir savunucu taraf vardı. O yüzden dolayı avukat olmayı seçtiğini düşünüyorum. Hep böyle bir tartışmacı, bir müzakereci, anlaşmacı bir yönü vardı. O yüzden dolayı sanırım avukat olmayı istedi, bunu seçti.
Evet, yeni ofis açıldı.
Yeni ofisi açıldı.
Burayla ilgili duygularınızı da alalım. Siz de aile desteğe gelmişsiniz.
Çok güzel, herkesi bekleriz. Evet, biz de buradayız.
Evet.
Bugün de çok mutluyuz yanında olduğumuz için.
Herkesi bekleriz, davet ederiz. Hiç olmazsa çay içmeye bekleriz. İyi günlerde olsun dilerim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki bir de Denizli hemşerilerinize, şimdi sonuçta bağ var Denizli'yle. Burada da 200 bin Denizli var. Evet, 200 bin Denizli var İzmir'de. Onlara da bir mesaj verin ki buradan gelsinler, Şule Hanım'ı bulsunlar.
Tabii ki de hemşehrilerimize de bekleriz ama her yerden, ülkemizden, her yerden herkes hemşehrimiz.
Tabii ki. Kesinlikle.
Herkesi de bekleriz aynı şekilde ofisimize, kardeşimiz güzel şekilde ilgileneceklerdir kendisiyle.
Evet. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim. İzmir Denizliler Derneği'ne bizi çok güzel ağırlamışlardı. Biz de gelirlerse hem hemşehrilerimize hem tüm İzmir'i, diğer bütün misafirleri, herkesi ağırlamak isteriz. Çok memnun oldum şimdiden. Teşekkür ediyoruz.
Evet, abla noktayı koydu.
Evet.
<laughs> Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Saygılar.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili Egeyön TV izleyenleri, şimdi de avukat Şule Delibaş'la birlikteyiz. Efendim hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Avukat Şule Delibaş ben. Çok memnun oldum.
Evet, yoğun bir katılım gerçekleşiyor açıkçası açılışınıza. Sevenleriniz sizi yalnız bırakmadı bugününüzde. Öncelikle duygularınızı alabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Ben de gerçekten, hani, bu kadar yoğun, güzel bir katılım beklemiyordum. Gerek ailemin gerek yakınlarımın bu denli önem vermesi, bu şekilde ziyarete gelmeleri beni çok mutlu etti. O yüzden oldukça mutluyum.
Peki deneyiminizle ilgili biraz bilgi almak istiyorum. Ne kadar zaman oldu bu mesleğe başlayalı?
2022 yılında ruhsatımı aldım. 2022 yılından beri bilfiil aktifim ancak fiziki olarak yeni bir ofis açılışımız oldu. Bu anlamda bir çevremiz de edinilmiş oldu. Ofisimizi açtık. 4 yıldır süregelen bir avukatlık hayatım var.
Son olarak bir de bu mesleği nasıl seçtiniz? Kimden ilham aldınız veya kim sizi teşvik etti? Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Aslında çok kısa bahsetmek gerekirse, ben küçükken doktor olmak istiyordum. Bunun sebebi annem o zamanlar bir ortopedik tedavi görüyordu. Ancak kişilerin kendi ailesini tedavi edemediğini öğrendikten sonra biraz da babamla istişare ederek hukuka yöneldim. Zaten üniversite sınavına yaklaşık 2-3 ay kadar önce ben hukuk okumak istiyorum deyip akabinde sınavlara girip kazanmıştım. Mezun oldum, bu mesleğe başladım. Gayet güzel, dolu dolu geçen bir meslek var benim için.
Harika.
Bu ofisi kurarken de açıkçası doğrudan kişilerin ya da kurumların menfaatinden ziyade ilkelere yönelik bir prensiple birlikte ofisin faaliyetini sürdürme gibi bir amacım var. Bu anlamda inşallah her şey çok güzel olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
I wanna love you, baby. I wanna love you, baby. I wanna love you, baby.
Let's go. 'Cause all night long, I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. You know you drive me crazy. I wanna love you, baby. I wanna love you. 'Cause all night long, I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. You know you drive me crazy. I wanna love you, baby. I wanna love you, baby.
Şimdi bu kurdeleyi kesmek için başlayacağız. Bütün çevre dostlarımızın sayesinde oluyor bu işlem. Biz eskiden küçük çocukken 15 yaşlarında kuşak keserdik çocukların kuşağını. Eskiler bilir bunu da yeniler bilmez. İlk yürüyen çocukları daha hızlı yürüsün, daha aktif olsun diye. O zamanlar çok kesmiştim. Çok zeki çocuklar vardı. Avukat olanlar çoktu içinde. Yani bu çallı olanlar bilirler. Bunu kesiyoruz şimdi biz önceden avukata olanınkini kesmiş oluyoruz yani. O <laughs> sonradan değil de önceden olmuş oluyor. Onun için mutluyuz yani.
Süper.
Eş dost sayesinde sağ olsunlar. Geldiler.
Anne sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ben gurur duyuyorum dedi seninle.
Teşekkür ederim. Abla sen?
Teşekkür ediyoruz biz de. Bugün bu ofise bir adalet gelmiş oldu. Tebrik ediyorum tekrardan.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Kardeşimizin yolu bahtı açık olsun.
Denizli'nin Çal kazasından Delibaş sülalesinden yetişen Alaaddin kardeşimizin kızı Şule burada bir düğün büro açtı, okudu, her türlü zorluğa göğüs gerdi. Avukatlık yolunda babasının dediği gibi kuşak kesildi, yolu açıldı. Allah yolunu da bahtını da güzel eylesin.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Buyurun. Evet, buyurun.
Başarıların daim olsun.
Ben
Misafirler geldi.
hayırlısı olsun.